Kübra Özgüvenç'le Frekans'a hoş geldin. Bu kanal senin frekansını değiştirmek için var. Kendi değerinin farkında olduğun, mutluluk ve huzur içinde yaşadığın bir farkındalık için dönüşümüne katkı olacak çok fazla şey konuşuyor olacağız. Bize katıldığın için teşekkürler. Frekansta sabah sayfalarının yirmi birinci gününe hoş geldiniz. Woo! <laughs> Gerçekten yirmi bir günlük uzun bir maraton oldu. Hani yazarken kendi kendine yazıyorsun ama gerçekten burada her gün bu kaydı yapıp ya da işte ara ara depo yayınlar, kayıtlar yapıp yayınlamak bile gerçekten ikimiz için de oldukça başarılı bir süreç oldu. Hani çok kolay değil, itiraf ediyorum. Çok keyifli oldu seninle birlikte. Ama bu hani benim için çok güzel bir içsel tatmin yarattı. Bilmiyorum sen nasıl hissediyorsun?
Selam öncelikle. <laughs>
Hoş geldin. Selam. Ben çok heyecanlı giriş yaptım.
Evet ya, kesinlikle sana katılıyorum. Aşırı zorlayıcıydı. Özellikle benim için daha önce böyle bir e, ne bileyim bir kayıt yapma, bir kaydı bir yere bırakma, bir görüntüyü bir yere bırakma. E, kontrolüm dışında isteyen herkesin bir yerde bir gün izleyebilecek olması benim için korkunç bir şeydi. Ama dedim ki neden olmasın, yani deneyim her şeydir. Bir deneyim olsun benim için. Ki yani yirmi bir günün sonunda daha yeni yeni böyle rahat konuşmaya başlıyorum. İlk günler benim için kabustu böyle, yani tüm kaslarımı kasıyordum. <laughs> Acayip gergin oluyordum ama şimdi daha iyi hissediyorum. Ki sen de demiştin yani bir ilk günü dinle, bir de yirmi sekizinci gün dinlediğinde çok farklı olduğunu göreceksin. Aynen yirmi birinci gününde öyle hissediyorum. Ki bugünün sorusuyla kesinlikle bu deneyimim, e, çok benzer ve o sorular, öyle bir sorunun üzerine de zaten bu tarz şeyleri deneyimleme kararı aldım ben.
Harika.
Farklı bir şey.
Vallahi bence harika gidiyorsun. En baştan bu yana çok iyi bence kendini ifade edişin, işte e, konular, zaten ne konuştuğunu bil, hani konuştuğun konu hakkında dolusun.
Teşekkür ederim.
Ve ben de oldukça keyifli bir sohbet ediyorum bu böylelikle.
Teşekkür ediyorum senin hem davetin hem desteğin için.
Rica ederim. Büyük bir keyifti. O zaman bugünün sorusunu soruyorum hemen. Farklı bir bakış açısı edinmek için bugüne kadar hiç denemediğim bir şey deneyecek olsam bu ne olurdu sorusu. Soruyorum.
Benimki tam olarak bu podcastler olurdu. Oldu.
Okey. Güzel. Harika. <laughs> Benim için bu nedir? Buna geçmeden önce sadece küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Eğer bu yayını on beş Mayıs'tan önce dinliyorsanız sevgili dostlar, on beş Mayıs'ta açılacak Unison Özel Dönüş Atölye çalışması var. Yani sekiz hafta boyunca her haftanın belli bir konusu var. Kendi içimize bir yolculuk yapacağız. Aslında Kübra sen de biliyorsun, daha önce seninle de o atölye çalışmasında tanıştık zaten. Bilmiyorum eklemek istediğim bir şey var mı benim anlattığımın dışında ama Katılmak isteyen herkes aşağıya bir yere bir ara bir link bırakacağım. <laughs> Açıklamaları doldurabildiğimde ya da Instagram üzerinden ulaşıp bu programı inceleyebilir.
Evet, Yunanistan'a ben de katılmıştım ve e, ben o zamanlar sanat terapisi eğitimi almıştım ve sanat pratikleriyle çok ilgilendiğim bir dönemde. Sanat e, terapisiyle ilgili bir alan zannederek, hatta sana da bunu sormuştum.
Evet.
Yani ne bu bir sanat terapisi pratiği vesaire. Sen de tam olarak öyle olmadığını söylemiştin. Aslında e, tam olarak öyle değil ama çok da uzak değil bence.
Evet.
Yani benim deneyimlerime göre.
Aynen. Hı hı.
Ve kesinlikle bana şey çok iyi hissettirmişti. Biraz hani bahsedebilir miyim pratiğin şeyinden?
Tabii ki.
He.
Tabii ki. Hı hı.
İşte senin çizdiğin bir resme bakıp hislerimizi paylaşıyoruz. Ve her kadının farklı bir hissi paylaşması, bunu tabii yani erkekler de katılabilir. Yani bizim grup hep e, kadın olduğu için böyle dedim.
Genelde hep kadınlarla oldu gruplarım.
Hmm,
Böyle bir kız kardeşlik bağı olsun diye bu arada hep kadınlarla olmasını tercih ederim açıkçası.
evet. Hmm, aynen. Yani bana çok iyi hissettirmişti ve o gruptaki kişilerle hala görüşüyorum. E, hala böyle onlarla bir şeyler yapıyoruz, bir yerlerde buluşuyoruz vesaire. Benim için çok güzel bir deneyimdi. E, yani meraklısı katılsın bence, tavsiye ederim ben.
Teşekkür ederim paylaştıkların için. Yani evet, bu çalışmayı açtım. Diğer işte hani sizin grupta da diğer gruplarda da şey çok güzeldi gerçekten. O insanlar arasındaki bağ, hala görüşmeye devam edenler, işte bir, birlikte bir şey yapanlar, bunları görmek çalışmanın hedefine ulaştığını gösteriyor. Çünkü hem kendi içimize bir yolculuk yaparken hem de o birbirimizle paralelde aslında hani aynı grubun içerisindeki aynı kişiler aynı dönemlerde benzer sorunlar yaşıyorlar ve bunlarla baş ederken birbirlerini destekliyorlar. Hani bu destekleme olayı aslında çalışmanın ana amacı. <laughs> O yüzden de ben çok keyif alıyordum deyip konuyu dağıtmadan sorumuza dönebiliriz. Ekleyeceğim bir şey yoksa.
Aslında tam konuyla ilgili bence. Bu e, mesela senin paylaştığın şey de bence konuyla ilgili benim açımdan.
Okey, o zaman sendeyiz.
Neden?
Hı?
Çünkü senin mesela açtığın alan da benim için daha önce deneyimlemediğim e, ve e, bana işte neyi farklı, ne deneyimleyebilirim? Soru neydi? Soru bir daha tekrar eder misin?
Tabii, hemen okuyorum. Farklı bir bakış açısı edinmek için bugüne kadar hiç denemediğim bir şey deneyecek olsam bu ne olurdu?
Evet, mesela hiçbir şey deney, dene- daha önce deneyimlememiş bir şeydi benim için. Mesela bir resme bakıp, yani bir kişinin özellikle mesela yaşayan bir sanatçının resmine bakıp o resimle ilgili onunla sohbet etmek vesaire. Bu inanılmaz bir deneyim ve daha önce deneyimlememiştim ve gerçekten farklı bir bakış açısı kazandım. Ve bu e, her iş, yani her şekilde hayatımıza e, dahil edebiliriz. Neden biliyor musun? Çünkü bu beyni de geliştiren bir şey, yeni bir şey.
Evet.
Ve beyin geliştikçe e, nasıl diyeyim alanımız da genişliyor ve potansiyelimizi gerçekleştirebileceğimiz yeni alanlar açılıyor. Yeni insanlar tanıyoruz. E, Yani ben bir eğitimde mesela bir kadınla tanışmıştım. İnanılmaz böyle donanımlı bir kadınla hayran kaldım yani ve e, çok destekleyiciydi. İşte hala görüşmeye devam ediyoruz. İşte yaptıklarını atar mesela işte haberdar eder ben onu atarım falan.
Hı.
Bu açıdan da çok güzel. Dünyanın bir öbür ucundaki bir insanla tanışabiliyorsunuz. Online olması inanılmaz bir imkan. Ki sadece eğitim de değil yani. Tabii kişinin kendi geliştirmesi için eğitimler artık dünya gerçekten küçük bir köy, online eğitimler vesaire büyük bir şey.
Hı hı.
Ama yani bu işte nasıl diyeyim?
Evet.
Yani her gün içtiğinizin çayının içinde farklı bir aroma katmak bile bir yeni deneyim. Bu küçümsenme diğer insanlar tarafından bazen küçümsenilecek bir şey olarak algılanabiliyor. Ay işte, işte sen de çok değişik bir şeysin.
<chuckles>
İşte sen de neden sürekli değişik olmaya çalışıyorsun falan. Hayır yani bu bence kişiyi geliştiren bir şey. O yüzden e, karşısı istemiyorsa o kendisinin bileceği iş. Ben farklı şeyleri deneyimlemeyi seviyorum artık. Ama eskiden hiç böyle değildim bu arada. Daha önce de bahsetmiştim. Gittiğim her yerde bir aynı yemeği yerdim, aynı şeyleri yani hiç risk almazdım.
Hı hı. Evet.
Ama risk almadan gelişilmiyor bence.
Hı hı. <chuckles> Ben de belli konularda garantici bir insanım açıkçası. İşte ekstrem adrenalin yükselten şeylerden hiç hoşlanmam asla. Bir yükselen boğayım, işte damak tadımın kapsadığı alanda bir şeyler yemek her zaman için daha konforludur. Kesinlikle hani anlıyorum o taraftan ama o ikizlerin getirdiği merakla da dayanamayıp hep denemek durumunda kalmışımdır. Bazen pişmanlık duysam da genel olarak şu an totale baksam, yani pişmanlık değil de of ya desem de, e, şimdi geçmişe dönüp baktığımda hiç pişmanlığımın olmaması aslında bence bu deneme azminden geliyor diye düşünüyorum. Hani ciddi anlamda hayatımdaki büyük konularda, e, birçok şeyde yeni bir şey denemek beni gerçekten zinde tutuyor aslında, zihnimi, ruhumu, kalbimi. O yüzden de, e, ben şeye inanıyorum. Mesela işte bugün yazdığım sayfalarda ben başka bir konuyu yazdım ve orada işte şuna da değindim. Ben kendi öz değerimi tam anlamıyla deneyimliyor olsam şu anda nasıl bir Kübra olurdum? Yani işte örnek veriyorum, e, sağlıkla ilgili, parayla ilgili, ilişkiyle ilgili, onunla bununla şununla ilgili her türlü sınırlayıcı koşulu ortadan kaldırdım ben bir anda. Çok zenginim, çok sağlıklıyım, işte harika bir ilişkim var, şu var, bu var, her şey okey. Ben bu sabah uyandığımda ne yapmak isterdim? Yani ne yapardı o Kübra? O Kübra nasıl bir Kübra olurdu? Mesela bunu düşünüp o Kübra'nın yapacağı bir şeyleri deneyimlemek aslında bize şey de sağlıyor.
O fre-, o gerçeklikteki Kübra'yla frekansımızı uyumlama, onu buraya çağırma ya da bizi oraya götürme, artık hangisiyse. Mesela o yüzden bu çok kıymetli bir egzersiz bence. Yani bu soruyu cevaplamak.
Kesinlikle. Ben de mesela e, özellikle şu sıralar gençler, yani hala ben de gencim ama daha benden daha genç <laughs> kişilerle bir arada oluyorum. İşte yüksek lisansta ya da işte başka kurumlarda falan. Ve onlara diyorum ki özellikle mesela sorduklarında yani yeni bir şey mutlaka deneyin. Her gün bir şey öğrenmeye çalışın ve evet diyelim ki bir mesleğin, evet bir okulundasınız ama sadece o diploma sizin için yeterli olmasın.
Evet.
O diplomayı nasıl kendinize özgü bir hale getirebilirsiniz? Bunu araştırın. Yani ben kendimde öyle yapmıştım ve hiç zararını da görmedim. Etrafımdaki insanlar hep beni şu şekilde e, eleştirdi ve hala eleştirmeye devam ediyorlar ama açık yüreklilikle hiç pişman olmadığımı söyleyebilirim. İşte ben sekiz yıldır falan öğretmenlik yapıyorum. Ve işte herkes şey diyor, işte sekiz yıldır çalışıyorsun ama bir araban yok. Ya ben diyorum ki ben arabaya yatırım yapmak istemiyorum. Ben kendime yatırım yaptım. Ya ölüp gittiğimde yanımda arabamı götürmeyeceğim ama deneyimlerimi götüreceğim.
<laughs>
Hissediyorum bunu yani. Şöyle yani ruhum o deneyimlerle gelişiyor ve ben o gelişmiş ruhumla gideceğim.
Kesinlikle.
Ya da yeni bir yer görmek, yeni insanlarla tanışmak. Yani hayat sürekli kısır bir döngü şekilde aynı günleri yaşayıp ve aldığım maaşı biriktirerek ve zibilyon liralık şey e, faizler ödeyerek ev, araba alıp yılda bir defa tatile gitmekten ibaret olmamalı bence.
Kesinlikle. Yani burada e, büyük ölçüde hemfikiriz ve e, şuna inanıyorum. Hatta bu fikri bana ilk herhalde aşılayan, adını hatırlamadığım lisede bir İngilizce öğretmenim vardı. O kadar eski ve rengi solmuş kıyafetlerle gelirdi ki kadın okula. Biz böyle niye böyle bu kadın yani hani falan diye düşündük. Sonradan öğrendik ki kadın yemiyormuş, içmiyormuş. Bütün yıl parasını biriktirip sonra bütün yazda üç ay boyunca o tatilde yurt dışında geziyormuş. Şimdi bu okey bir şey. Ama e, dediğin gibi işte mesela Türkiye'de yaşadığım dönemde oradaki faiz muhabbetinden dolayı ev almaya tamamıyla karşıydım, doğruyu söylemek gerekirse. Hani mesela asla ev almayı düşünmüyordum. Hani düşünme sebebi buraya geldikten sonra böyle bir karar verdim. E, sonra işte dediğin gibi ben şu anda ben çok geziyorum biliyorsun, yılın yedi sekiz ayında. <laughs> Hemen hemen böyle hani üç dört, üç ay dört ay dışında e, ülke geziyorum bayağı.
Darısı bana.
Avrupa'da olmanın verdiği güzellik diyelim buna da. Ve e, o paraları evet biriktirebilirim. Ha, bu arada deli gibi eğitimlere de para harcıyorum. Belki o eğitimlere ve gezmeye harcadığım parayı harcamasam işte bir, belki bir, bir tane daha ev alabilirdim ve işte bir gelirim olabilirdi falan filan gibi düşünebiliriz ama e, ben burada şeye inanıyorum. Kesinlikle o seyahatleri ya da eğitimleri almalıyız, yapmalıyız ama aynı şekilde dengede diğer tarafı da düşünmeliyiz ki ben e, hani burada da bir denge olması gere- olması gerektiğine inanıyorum ama hani İnsanların maddi olan şeylere bu kadar tutunmalarının altında da biz göçebe bir toplumuz ya aslında. İşte mesela benim ailemin sürekli işte e, memur bir aileden geliyorum sonuçta. İşte sürekli şey demesi gibi, maaşlı bir işe girsem oradan, sigortan ödense, işte şu olsa bu olsa hani falan gibi. E, çünkü bir kıtlık bilinciyle yaşamışız. Yollarda işte göç sıraları sırasında işte Bulgaristan'dan, Kafkaslar'dan, oradan buradan göç ederlerken sürekli yaşadıkları bir açlık durumu söz konusu olmuştur mutlaka. Hani bildiğim bir hikaye olduğu için söylemiyorum ama işte e, sağlık problemleri, parasızlık, bir sürü şey çektikleri için şu an o aslında hani atasal aktarımla bize gelen bir korku tipi vardı. E, belki hatırlarsın sen de. Onun e, aslında görüntüsünde kendini böyle bir tezahür ediyor diye düşünüyorum. Hani e, insanlarla şunu alayım bunu alayım maddesellik. Dolayısıyla hani e, herkes kendisini nasıl mutlu hissedecekse onu yapmalı ama ben daha iyi bir araba ya da daha lüks bir tatile gittiği için çok uzun süreli mutlu olan birini görmedim açıkçası. Ama kendi adıma aldığım eğitimlerle hala gurur duyuyorum ve bu beni çok tatmin ediyor, onu söyleyebilirim.
Hı, katılıyorum. Kesinlikle. Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Aynı fikirdeyiz.
<laughs> Güzel. O zaman başka bugünle ilgili eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, çok keyifliydi benim için. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Benim için de öyle. O zaman yarının sorusunu okuyorum. yirmi ikinci gün. Hikayemin neresindeyim? Yola çıktım mı yoksa beni yola çıkmaya davet eden çağrıları duymayı red mi ediyorum? Uh, uh, güzel.
Güzel.
Yarın görüşmek üzere.
Görüşürüz.